Evet, Cesur Vahşi Doğa ekibi, sizi sessizliğin aldatıcı olabileceği bir yere götürüyoruz. Bugün, yüzeyde huzurlu görünen, ayna gibi bir su kütlesi olan ıssız bir lagündeyiz. Ama o sakin suyun sizi aldatmasına izin vermeyin. Cam gibi dış yüzeyin altında, kadim avcılar pusuya yatmış durumda. Gezegendeki en zorlu avcılardan bazıları olan Nil timsahlarından bahsediyoruz. Bunlar sıradan timsahlar değil, açlar. Kurak mevsim uzun sürdü ve yiyecek kıtlaştı. Sudaki her dalgalanma, kıyı boyunca hareket eden her gölge, soğuk, hesapçı gözler tarafından izleniyor. Bu lagün bir sığınak değil, bir avlanma alanı, hayatta kalmanın anlık bir savaş olduğu bir yer. Hadi bu inanılmaz pusu avcılarının stratejisini inceleyelim. Bir timsahın avı, gizlilikte bir ustalık dersidir. Çita gibi avlarını uzun mesafeler boyunca kovalamazlar. Bunun yerine, avın kendilerine gelmesini beklerler. Birincil teknikleri, çevrelerinde tamamen görünmez olmaktır. Devasa vücutlarını suya batırırlar, sadece gözlerini açıkta bırakırlar, kulaklarını açıkta bırakırlar, burun deliklerini açıkta bırakırlar. Bu duyu organları, başlarının en üst kısmında bulunur ve neredeyse tamamen gizli kalırken görmelerini sağlar. Bu pozisyonda, saatlerce mükemmel bir şekilde hareketsiz kalabilirler, enerji tasarrufu yaparlar. Sudaki her sese duyarlıdırlar ve her titreşime duyarlıdırlar. Bir hayvanın kıyıdaki hafif ayak seslerini biz duymadan çok önce tespit edebilirler. Sadece beklemiyorlar, aktif olarak bilgi topluyorlar, mesafeyi hesaplıyorlar ve en etkili saldırı açısı için kendilerini konumlandırıyorlar. Pusunun yeri kamuflaj kadar kritiktir. Bu timsahlar bölgelerini çok iyi bilirler. Öğle vakti yaklaşırken Afrika güneşi acımasızlaşır. Sıcaklık yoğunlaşır ve savanadaki hayvanlar için suya olan ihtiyaç dayanılmaz hale gelir. Timsahların beklediği an budur. Şuraya bakın, küçük bir impala sürüsü dikkatlice su kenarına yaklaşıyor. Hareketleri gergin. Duruyorlar, dinliyorlar ve kıyı şeridini tarıyorlar. Büyük kulakları herhangi bir tehlike ipucunu yakalamak için dönüyor. İmpalaları takip eden bir yaban domuzu sürüsü çalılıklardan dışarı fırlıyor. Yaban domuzları sert ve kavgacıdır. Daha yukarıda, suyu saran ağaçlarda bir vervet maymunu sürüsü gergin bir şekilde cıvıldıyor. Maymunlar suyu yukarıdan görebiliyorlar, ancak içmek için onlar da tehlikeli kıyı şeridine inmek zorundalar. İmpalalar sırayla içerken, bazıları gözcü görevi görürken, diğerleri hızla başlarını suya daldırır. Maymunlar belki de en temkinli olanlardır. Alçak bir daldan aşağı inerek doğrudan yüzeyden yudumlarlar. Yaban domuzları ise daha az endişeli görünürler. Çamurda serinlemek için sığ sulara biraz daha derin girerler. Her hayvanın kendi stratejisi vardır. Ancak hepsi savunmasızdır.
İnanamayacağınız kadar hızlı olur. Az önce huzur içinde yüzen kütük, serin çamurun tadını çıkaran genç yaban domuzlarından biri birkaç santim fazla derine girmiştir. Son on dakikadır onu izleyen timsah için bu bir işarettir. Bir anda su patlar. Az önce huzur içinde yüzen kütük, diş kaslardan oluşan korkunç bir füzeye dönüşür. Diş kaslardan oluşan korkunç bir füzeye dönüşür. Saldırı, bu hayvanların sahip olduğu ham gücün bir kanıtıdır. Saniyenin bir kesrinde serbest bırakılan bir doğa gücü. Hayvanlar alemindeki en güçlü ısırık gücüne sahip olan timsahın çeneleri, yaban domuzunun bacağına kenetlenir. Kemiklerin ezilme sesi mide bulandırıcıdır. Saldırının ilk şoku ve gücü, avı hemen etkisiz hale getirmek için tasarlanmıştır. Yaban domuzu dehşet ve acıyla çığlık atar. Su kenarındaki diğer hayvanlar panik içinde dağılır. Maymunlar ağaçlardan çığlık atar. Huzurlu sahne parçalanır, yerini kaos ve yaşam için umutsuz bir mücadele alır. Amacı, avı avantajlı olduğu daha derin suya sürüklemektir. Yaban domuzu umutsuzca toynaklarını çamura saplar. Bu meşhur ölüm yuvarlanmasıdır. Birkaç dakika içinde her şey biter ve kurban sonsuza dek suyun altına çekilir. Lagün yavaşça aldatıcı sakinliğine geri döner. Mücadelenin dalgaları dağılır, sessizlik ağır ve uğursuz geri döner. Diğer hayvanlar kaçmıştır. Suda hızla kaybolan hafif pembemsi renk, büyük timsah, avıyla suya doğru yüzüyor. Bu tek öğün, uzun süre yetecek kadar enerji sağlar. Bir sonraki fırsat için sabırla beklemesine olanak tanır. Bu, vahşi doğanın acımasız ama temel ritmidir. Bir hayat alınır ki diğeri devam edebilsin. Affetmez döngü binlerce yıldır devam eder. Bu strateji temel zayıflığı kullanır. Suya olan ihtiyaç. Timsahların ölümcül adaptasyonlarının nihai göstergesidir. Doğanın nasıl çalıştığına dair zorlu bir derstir. Sergilenen saf güce bakın. Karada yavaş görünen yaratık, iki bin kiloluk vücudunu sudan fırlatacak patlayıcı güç. Timsahtan T-Rex'e bağlanan antik bağlantı. Vahşi kalın ve bir sonraki macerada görüşürüz.